Şimdi de yakalayabilirsem biraz yakınlaştırıp.
Üzerime saldırmaz değil mi?
Yok lan, saldırsana, <laughs> saldıracak şimdi bana.
Bir dikeldi ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün market sohbetlerinin 3. bölümünü çekmek için ufak bir ormana geldik. Aslında buraya gelme amacımız Anıl'a bir alet aldık.
DJI Osmo Pocket aldık.
Aynen.
Belki bilen arkadaşlar varsa.
Onu 2 saniye göstersen yeter.
Şöyle 2 saniyelik hemen. Ara reklam. Reklam.
Şöyle bir şey aldık çünkü Anıl da bir YouTube kanalı kuruyor.
YouTube olayına girmeyi düşünüyorum.
Onun kanalının linkini aşağı bırakırım, izlersiniz. Bir de ufak bir şöyle kısa metraj film tarzı günlük hayatım nasıl geçtiği kendi görüş açımdan bir video çekeyim dedim. Onu çektim. Onu da bugün açacağım. Kurgusunu ayarlayabilirsem. Onun dışında market sohbetlerin bugünkü konuklarına gelelim kardeşim.
Bir adet Schogetten Chocolate.
Şöyle bir şey aldım. Anıl'la beraber deneyeceğiz.
Ben de bacana eşlik olsun diye dedim ki Ritter Sport alayım. İkisi de Alman markası bildiğim kadarıyla, yanlış olmasın. Ters mi tutuyorum lan?
Ters tutuyormuşsun ha.
Aa, kamera ters gösteriyor. <laughs> Ondan dolayı şu an düz tutuyorum değil mi? Tamam. Ritter Sport aldım. İkisini deneyeceğiz. Ona göre kıyaslama yapacağız. İki de içecek alalım dedik değil mi?
Aynen, bugün normal çikolata deneyeceğim dedim ama bir şey içmeden gitmez.
Bu benim deneyeceğim Tymbark mangolu.
Bu da Tymbark arbuzlu. Karpuz yazmamışlar.
<laughs> Arbuz yazmışlar.
Arbuz yazmışlar. Jabko arbuzu.
Bacanak burada çok fazla karpuz seviyor.
Elma da var içinde. Jabko elmaydı.
Açak mı?
Baba açalım, bana biraz yardımcı <laughs> olman lazım.
Açayım, ağzına vereyim mi?
Aynen, çok iyi olur. Bir ağzıma değil de elimi kullanabiliyorum ama
Bu tarihe an. Buraya şey müziği ver. Tın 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 tın.
<laughs> Only you.
Ağzına veriyor. <laughs> Amına koyayım. Heyecanlandım.
Şöyle yapsam çok aşağıda kalır mıyız?
Sen bilirsin. Açıyoruz. İlk Ritter Sport'la başlayacağız.
Böyle daha iyi ya.
İlk Ritter Sport'la başlıyoruz. Şöyle dörtlü veriyorum. Bence yeterli olur, değil mi? O bence güzel.
Ya diyeyim.
KitKat'a benzetmeyin.
Aynen, içinde şey var yalnız. Siyah gofret var diyeyim yani, böyle biraz maglen tarzı.
Aynen.
Çikolatası normal sütlü çikolata.
Fiyatını da belki söyleyebiliriz. Bu 4 zloty yani 6,5 TL falan.
Ucuz mu? Pahalı bence.
Ama Türkiye'de 10 lira bildiğim kadarıyla. Bulabilirseniz o da.
Tamam.
Pahalı bence. Ama burada 4 liraya geliyor gibi düşünürsen bence çok güzel.
Bence de. Çünkü 4 liraya şöyle kare alabiliyor muyuz Türkiye'de? Alırız aslında da.
Alıyorsun alıyorsun da
Kalitesi de aynıdır aslında.
böyle bilmiyorum kanka, bu güzel. Fiyat olarak güzel.
Aynen, ben bunu beğendim. Şokolatlarını açıyorum.
Evet.
Ben bunun Oreo'lusunu denedim. Aşırı güzeldi. Bir de şöyle yapmışlar adamlar. Böyle kare şeklinde değil. Açıyorsun, içine tek tek bölmüşler. Ha, bunda ayrı olabilir belki.
Kendileri kesmişlerdi yani.
Bu çikolatayı ben çok sevmiştim. Ritter Sport'un da biz genelde fındıklı, bütün fındıklısını deniyoruz.
O bayağı iyi ya.
Onu çok seviyoruz. O 6 zloty 10 TL'ye denk geliyor burada. Şimdi şöyle göstereyim. Hem böyle bir jelatine sarmışlar. Hem de içinde böyle tek tek. Bakın. Buradan tek tek alabiliyoruz.
Ha, adamlar direkt kendisi dilimlemiş.
Bu şekil.
Baba bana o ters gelecek.
Oh. Pek bisküvi tadı gelmiyor içinde. Fıstığımsı, fındığımsı bir tat var.
Güzel ya bence ama
Gene güzel. Ama Oreo'lu daha güzeldi bence bunu denedim.
Oreo daha güzeldi. Ya içeriğini küçük bir yere sıkıştırmaya çalıştıkları için bence tam olmamış yani.
Hı hı.
İçine fıstık mıstık bilmem ne her şeyi koymaya çalışmışlar. Bu kadar ufak bir yere sığmamış.
Fıstık tadı geliyor. Yer fıstığı tadı. Yer fıstığı da var sanırım içinde. Ama benim oyum buna yana. İkisi de aynı fiyat bu arada. 4 zloty. Sen hangisine verdin?
Ben fıstık seviyorum kanka. Yer fıstığı daha çok beğendim ya.
Ben de seviyorum da çok değişik geldi bana yani. Ama hafif bir çikolata. Hani bunun gibi ağır değil böyle. Mesela ben de aynı yedim, ağzım tamamıyla tatlandı.
Bunu açamadım ya tek elle.
<laughs> Dur açayım, bekle. Kolsuzlara yardım edin.
Aynen. Ya bugünkü videoda biraz daha tadım işini uzun tutayım istedim. Çünkü gelen yorumlar o konuda. Yani tamam anlatıyorsun güzel samimi bir sohbet dönüyor ama biraz da tattığın şeyleri anlat demişler, o yüzden.
Şimdi. Baba bunu böyle koymuşlar. Pim gibi. Çekiyorum, gelmiyor. Hı, geldi.
Aha geldi.
Patlayacak diye korktum.
Ben bir anlatayım kendi içtiğim şeyi. Karpuz elma.
Bu da sade mango suyu. Ben beğendim. Gayet güzel.
Yani bu da güzel de bir karpuzlu frozen içiyorum havası yok, anladın mı? O karpuz şurubu yok içinde yani. Dümdüz şey gibi.
Tadına bakmak istiyor musun?
Bak tut.
Sosyal mesafe. <laughs> Bence
Sen beğendin onu.
ben bunu tercih ederdim ya.
Evet, ben de onu tercih ettim şu an.
<laughs> Bu daha güzel yani.
Evet, bu daha güzel.
Ekşiliği güzel yani.
Neyse, bugün yine 10 dakikadan fazla uzun tutmuyorum. 3-4 dakika daha bir muhabbet edelim ürünlerimiz deneyimize göre.
Çikolata istiyor mu bu arada?
Bir tane daha ağzıma at da bari.
Tamam. Ondan sonra muhabbete geçelim.
Sonra 3 dakika 4 dakikalık bir burada Polonya'da koronavirüs etkisi nasıl oldu? Tepkiler nasıl oldu? Önlemler nelerdi? Onlardan bahsedelim. Şimdi biz ilk geldiğimizde Şubat 23'tü. Çok fazla bir olay yoktu. Hatta hiçbir olay yoktu.
Hatta burada hiç olay yoktu. Ukrayna üzerinden geldik bir de biz. Ukrayna'da bayağı eğlendik yani. Kaldığımız evler falan. Hiçbir insanda korona yoktu o sırada Avrupa'da. Daha yeni böyle İtalya yeni patlamıştı o sırada yani.
Hatta biz maske taktık gelirken, uçarken.
Herkes gülmüştü hatırlıyorum.
Millet dalga geçti yani. Dedim niye maske takıyorsunuz dedi yani.
Esenboğa Havalimanı'ndaydık o sırada Ankara'da. Böyle insanlar çok farklı bir şey görmüş gibi bakıyordu bize. Biz de şimdi yurt dışına gideceğimiz için nasıl bir şeyle karşılaşacağımızı bilmiyorduk. O yüzden maske takalım dedik. Bir gittik ama yok.
Kimse de maske yok, önlem yok, dezenfektan yok, hiçbir şey yok. Neyse buraya geldik, yaklaşık bir ay kaldık, değil mi? Bir ay
Aynen. Hatta şöyle bir salaklık da yaptık biz. Dedik ki spor salonuna yazılalım, kaslanalım falan filan. Gittik 3 aylık paraya yatırınca %20 indirim vardı. 3 aylık biz direkt tak yatırdık. Sonra ne oldu? 10 gün gittik çok hevesli böyle bacanakla ben falan yarışıyoruz böyle kapışıyoruz.
sonra korona patladı.
Diyetimize dikkat ediyoruz falan. Sonra korona patladı burada. Zaten patlar patlamaz bir vaka olur olmaz sınırlarını kapadılar. İnsanlar okulu kapadı. Her şeyi kapadılar ya. Bir vakadan sonra direkt.
Mesela Türkiye'nin önlemleri de çok iyiydi. Çok hızlı hani önlem aldılar işte. Herkes alkışlıyor falan ama buralarda bence gayet hızlıydı yani.
Aynen bence bura şimdi Türkiye'den daha hızlıydı. Niye dersen adamlar sınırı bir vaka olduğu anda kapadılar. Ama Türkiye'de mesela daha vaka çıktı o oradan adam getiriyor. Buradan tam vatandaşını getirsin çok güzel bir şey.
Evet.
Ama mesela İran dibimizde patlak vermişti. O sırada İran'a bizim sınırımız açıktı. Yani düşündüğün zaman bu hataydı. Bu adamlara göre tabi dünyaya göre gayet başarılıydı bence de.
Yine de Türkiye aynen çok başarılıydı. Hiçbir şekilde hakkını yiyemezsin yani.
Hakkını yiyemeyiz tabii ki.
Sağlık Bakanı'dır, carttır curttur.
Hem de Sağlık Bakanı direkt her gün tek tek böyle çıkıp adam açıklama yapıyor ya. Yani ben hiçbir bakanda görmedim böyle bir. <laughs> Yaklaşık 23 yaşındayım. Hani bir 7-8 senedir böyle siyasi olaylara çok fazla dikkat ediyorum.
Cidden hiçbir bakanda görmedim. Adam sürekli açıklamayı yaptı. Kaç vaka olduğunu hala da yapıyor.
Evet, çok şeylerdi yani, çok iyiydi.
O yönden takdir edilmesi gerekiyor bence.
Onun dışında burada alınan tedbirlerden bahsedelim. Klasik Türkiye'de olduğu gibi marketleri, berberleri, cartları, curtları kapattılar biliyorsunuz yani, ama sadece bir hafta önce falan ya da 2 hafta önce burada oldu.
Aynen.
Onun dışında şimdi çok normalleşti burası. Burada bu arada bütün Polonya'da 16.000 vaka var. Türkiye'de yaklaşık 140.000 vaka var. Burada durdu gibi hissediyorum ben. Çok fazla artmıyor.
Aynen, burada çok yavaş artıyor. İnsanlar o yüzden rahat, çok rahat davranıyor. Biz mesela maske takıyoruz ama sırf maske takmak için takıyoruz yani. Hani
Yani polis görür, belki cezası vardır, onu da bilmiyor sonuçta.
şimdi diyecekler ki bana maske takmıyorsun ki amına koyayım diyecekler.
Masken
Takıyordum. Şimdi dedim ki hani bir yiyecek içecek içeceğim, o yüzden rahat olsun diye buraya koydum maskemi.
işte cezası vardır falan filan. Sonuçta dillerini de çok iyi bilmiyoruz.
Aynen.
Bize gelen bilgilendirmeler de ne kadar doğru geliyor, ne kadar yanlış geliyor bilmiyoruz. Maskeyi o yüzden takıyoruz.
Geçen maskem olduğu halde polis bana durdu, dedi ki maske tak. Şuradaydı hani bacanak gibi yapmıştım.
Ha, şöyle.
Sigara içiyordum. Dedi ki maske tak. Tamam dedim yani abi. <laughs> Öğrenciyim dedim.
Ama onun dışında şu an tam karşımızda mesela gençler çırılçıplak spor yapıyor.
Evet. Mola.
Hani bu videonun belli başlı yerlerine belki ufak kesitler koyarım. Halkın nasıl bir tepki verdiğini görürsünüz. Ne kadar rahat dolaştıklarını, yaşlı genç demeden. Biz de mesela 60 kaç yaş istiyorsak, 4 mü 5 mi?
65.
65 yaş istiyorsak burada 90 yaşında teyze dışarıda geziyor.
Ya bir de bunlarda şöyle bir salaklık olduğunu düşünüyorum. İlk başlarda çok iyiydi. İnsanlar böyle çok panik halindeydi falan. Hatta biz marketler falan böyle bitecek diye biz de gidip alışveriş yapmıştık. İnsanlar birbirine mesela bir adam geldi bize dedi ki hani dedi Polonya dedi dışarıya sınırlarını kapattı, artık kendi içinden de çıkışlarını kapatacak. Ona göre gidecek olan varsa adam bizim yabancı olduğumuzu anladı. Geldi diyor ki mesela sabuna alkol dökün, işte şöyle yapın böyle yapın, bir vodka alın karıştırın onunla yıkayın elinizi falan filan. İnsanlar bu derecede panikti ve birbirlerine sürekli yardım ediyorlardı. E şimdi bakıyorum bu park ortak alanda bir park, yani büyük de bir park. Arka tarafı orman. Ben her gün koşuyorum mesela ormanda. Sabah 8'de gidiyorum. Koskoca ormanda rahat bir 100 kişi gene var. Yani rahat var.
Millet artık şey moduna girdi ya. Aman koy götür aman girsin amına falan.
Ha, biraz salaklaştılar yani.
Böyle bitti falan. Hani nasıl Türkiye'de biz meme yapıyorduk, dalga geçiyorduk Çin'deyken bu virüs Türkiye'ye gelmeden önce umursamıyorduk. Ya da Amerika aynı şekilde tehlikenin farkında değildi. China virüsü deyip takılıyordu, meme yapıyordu, dalga geçiyordu. Sonra ne oldu? Türkiye'ye geldi. Burası da sanki işler bitti artık. Burada kalmadı. Başka ülkeler ne yapıyor bilmiyoruz. Rahatız kafasındalar.
Ama umarım bu felaket birkaç aya biter.
Şimdi şöyle de bir olay oldu dün burada. Bu eyalette, yani bir eyalet yaklaşık 7-8 şehirleri var bunların. Eyaletimizin adını şu an ben unuttum. Çünkü bunların dili çok zor.
Ben de bilmiyorum. Fış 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 diye bir şey bilmem.
Aynen fış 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 diye bir şey. Çestova'ya, yani bizim bulunduğumuz şehre 2 saat uzakta bir yerde maden işçilerinin hepsi korona oldu. Hani ortaya çıktı. Öyle olunca bizim bulunduğumuz eyalette korona sayısı çok fazla arttı. Ama umarım artmaz yani. Biter bir an önce de insanlar artık rahat eder. Çünkü biz ilk 1,5 ay sadece odadaydık yani.
Evet.
Yurt odasında küçücük 2 kişilik oda düşünün. Hani bir insan belki genişliğinde <laughs> diyebilirim. Çünkü iki yatak var, arada sadece şu kadar boşluk var.
Evet evet.
Öyle yani.
Ya ben dünkü videoda da söyledim mesela YouTube'a girmemin, geri dönmemin nedenlerinden en büyüğü gerçekten, bu konuda da samimiyim yani, canım sıkılıyor. Gerçekten canım sıkılıyor. Bilgisayarım yok, bir kameram var ve bir gimbal'ım var. İnternet çok hızlı. Edit yapmadan direkt upload edebiliyorum ya da ufak başlı çaplı editler yapıp upload edebiliyorum. Dedim ki her gün kendime 10 dakikalık video çekmek için ben yine bir saat yürüyorum.
Hı hı.
Yürüyüş olsun.
Ya bir de şöyle bir olay var. İnsan artık, benim bilgisayarım var ama mesela hangi oyun oynasam diye her oyun denedim artık yani. Hiç ben hayatım boyunca oyun oynayan bir insan değilimdir, belki Furkan biliyor. Furkan'a soruyorum bu oyun güzel mi? Güzel. Tamam, başlıyorum, deniyorum. Sonra başka bir oyuna geçiyorum. Yani bu 2,5-3 aydır ben oynadığım oyunu bütün hayatım boyunca oynamamışımdır belki. Öyle olunca insan ister istemez sıkılıyor. Bir de küçük odadayız. Birlikte muhabbet ediyoruz da zaten biz normalde de 3-4 yıllık ev arkadaşı sayılırız Furkan'la. Hani baktığın zaman <laughs> aynen sürekli birbirimizi görüyoruz yani.
Ben zaten her şeyini biliyorum. Sürekli adam şeyini mi anlatsın? Ha kanki ilkokulda şuna aşıktım. Ben diyorum mesela ilkokulda şuna aşıktım. Tamam amına koyayım. Bir sene sonra bir daha, bir sene sonra bir daha, bir sene sonra. Zaten olayların çoğuna şahit oluyoruz birbirimiz.
Aynen. Şimdi bir de şu olay var. Sürekli ben şöyle arada dönüp duruyorum. Belki yazanlar <laughs> olur altta. Bunu kız mı kesiyor amına koyayım diye. Şurada bir tane sincap var, ona bakıyorum. Burada çok fazla sayıda böyle kedi köpek göremezsiniz ama insanların hepsinin köpeği var. Anlamsız şekilde köpeği olmayan insan yok gibi. Hepsi köpeklerini dolaştırıyor.
Sokak köpeği yok, şey var işte yani.
Aynen, ev köpeği yani evcil hayvanları var. Sincap gördüm burada bir tane oyalanıyor, ona bakıyorum arada bir dönüp dönüp öyle yani.
Onu da çekersem araya böyle fıtıç.
<laughs>
Neyse bence çok fazla detaylı bahsetmedik ama videonun süresi de çok uzamasın. Bir sizin için bir kahve çay içerken bir mola niyetine izlenecek bir şey oldu.
Muhabbet olsun.
Aynen. Kendinize iyi bakın. Bugün 2 video atacağım. Deneyeceğim. Neyse beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı, işte zili falan açın falan unutmayın, like atmayı. Yarın çok içeriği güzel olacak bir video. Bunu dünkü videoda söylemiştim ama bir ertelendi o yarına.
Benim için çok önemli bir konuyu konuşacağım sizlerle. Neyse, görüşmek üzere.
Furkan'ı sevmeyenler de müeccik yazsın. Buradan desteklediğimizi gösterelim.
Bay bay.